Serkan Fıçıcı Akşam Gazetesi. Muhalefetin Davutoğlu şaşkınlığı. Muhalefet medyası Davutoğlu'ndan rahatsız. Niye? Altılı masaya zarar veriyormuş. Nasıl? Kendisine olduğundan fazla anlamlar yüklüyormuş. Haddini aşıyormuş. Tepki çeken ifadesi neydi? Cumhurbaşkanı sözümüzü dinlemezse kriz çıkar. Bu söze tepkililer. Ama haklı değiller. Çünkü Davutoğlu bildiğini okuyor. AK Parti'de bulunduğu sırada aynı tavrı sergilemedi mi? Atamayla oturduğu AK Parti Genel Başkanlığı koltuğunu tapulu malı zannetmedi mi? Yeni Türkiye'nin yeni lideri pozlarına bürünmedi mi? Seçimde alınan tüm oylar için ben kazandım komikliğini sergilemedi mi? Başbakanlıktan düşme sebebi buydu zaten. Davutoğlu'nun yaptığı nedir? Kişiliğini olanca haliyle ve tüm samimiyetiyle maskesiz, makyajsız yansıtmak. Bu kadar. Niye şaşırıyorlar? Anlamak mümkün değil. Masalarına davet ederken bunu biliyorlardı. Davutoğlu'nun zarar verme potansiyelini önemsediler. AK Parti'ye zarar verme ihtimalini sevdiler. Olmadı. AK Parti kayasından bir parça koparamadı. Ama potansiyel belli. Oraya zarar veremediyse buraya verecek. Sanki mesele birkaç günlükmüş gibi tartışıyorlar ama değil. Muhalefet masasındaki Davutoğlu ve Babacan rahatsızlığının evveliyatı var. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu iki bin yirmi bir Haziran'ında hem de Halk T V'de Babacan, Davutoğlu ve Gül'ün AK Parti'den ayrılışlarının bekledikleri gibi bir etki yaratmadığını belirterek bu ayrılanlar kendileriyle beraber o topluluğu taşıyamadılar. Gözüken o demişti. Hatta yeni normalde ben gerek başbakanlık yapmış olan Davutoğlu gibi bir arkadaşın, gerek Babacan gibi uzun yıllar ekonomide etkisi olduğu bilinen bir kişinin, geçmişte Cumhurbaşkanlığı yapan Sayın Abdullah Gül'ün, bunları bir bütün olarak ele aldığınız zaman, yani bu ayrılmaların ben AK Parti içinde en az yüzde yirmi otuz tabanda çözülme sağlayacağını düşünürdüm. Olmadı diyerek hayal kırıklığını itiraf etmişti. Asıl hikaye budur. İstenmiyorlardı ve istenmiyorlar. Çağıranlar pişman ama olmuş bir kere. En doğrusu Davutoğlu ve Babacan'ın masadan kendi istekleriyle ayrılmalarıdır. Tazminat hakları yanmasın diye kovulma seçeneğini de ısrar etmelerine gerek yok. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.